Herkese selamlar. Bugün yurt dışında kariyer yapmanın 3 yolundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi daha farklı video çeşitleri ve daha fazla video için aynı şekilde destekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk yöntemimiz yurt dışında kariyer için Erasmus staj programı. Buradaki önemli olan nokta şu. Erasmus'un normal yurt dışına gidilen ve okul okunulan bölümü değil, burada kastedilen staj yapmaya dayalı olan programı. İkisi arasındaki fark, diğerinde yani daha yaygın olan programda amacınız sadece yurt dışındaki bir üniversiteye gidip bir ya da iki dönem okumak oluyor. Burada ise genellikle yazın ama tabii tercihe bağlı olarak bu dönem içinde de olabilir. Sonbaharda vesaire de yapılabilir. Bayağı bir şirkete gidip orada çalışıyorsunuz kendi bölümünüzle ilgili. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bazen sizin okuduğunuz bölüm yurt dışında denkli olmayabilir. Ya da oradaki şirketler bunu benimsemeyebilirler. Ama bu staj programı sayesinde arkadaşlar başka meslekleri de aslında elde edebiliyorsunuz. Başka ya da bölümünüzle ilgili yine bambaşka farklı konuları da burada sayabiliriz. Şimdi Erasmus staj programının artısı şu. Eğer siz staj yaptığınız yerde kendinizi ispatlayabilirsiniz. O staj yaptığınız 3, 6, 9 ay boyunca şirket muhtemelen size pek çok farklı iş teklifi yapacaktır. Ya uzaktan yapar. Dersiniz ki mesela ben işte geri döneceğim ülkeme ama işte sizinle çalışmak istiyorum. Eğer bu noktada şirkette sunduğunuz bir değer önermesi varsa mutlaka onlar size bir remote yol bulacaktır. Ve bu da mezun olduktan sonra oralara tam zamanlı gitmenizin kapısını açar. Ve veya bunun haricinde bir başka imkan da şu olabiliyor çoğu yerde. Arkadaşlar mesela çalışıyorlar orada, staj yapıyorlar daha doğrusu. Ve o şirkette olmasa da aslında yakınındaki başka şirketlere gidebiliyorlar. Çünkü oradaki bu sefer kurum, kuruluş, startup her neyse bu hiç fark etmiyor. Şunu söylüyor, bakıyor CV'ye. Ya diyor bu işte mesela Almanya'ya gelmiş ve bu işlerde çalışmış. Tamam diyor, ben bu kişiyi alabilirim. Referans var çünkü ortada. Hakikaten somut bir referans. Dolayısıyla Erasmus staj programı bence arkadaşlar sizin yurt dışında bir kariyer inşa etmeniz için en önemli araçlardan birisi olabilir. Şimdi videonun başında iki tane noktadan bahsettim. Birincisi bu staj yaptığınız işler sizin bölümünüzle ilgili olabilir. Bu genellikle şöyle bir şey var. Eğer okuduğunuz bölümün yurt dışında denkliği varsa ya da denklik aranmıyorsa bu mesleklerde bu daha uygun. Ama öte yandan mesela bazı bölümlerde sonuçta denklik olmayabiliyor. Dolayısıyla bu noktada da aynı şekilde benzer işleri yapmak sizin için çok sorun olmayacaktır. Oradan da bir kariyer inşa edebilirsiniz. Bu noktada ikinci bir başka önemli nokta ise arkadaşlar içerik üretimi. Bence bu da aslında dijital dünyada bizim jenerasyon, buna 18-30 yaş arasında komple dahil ediyorum aslında. Çünkü hepimiz az çok biliyoruz bu dünyayı. Arkadaşlar burada içerik üreterek aslında dünyanın bambaşka yerlerinden kariyer inşa etme şansına sahibiz.
Yani şöyle bir şey var. Burada tabii bunun özellikle İngilizce, İspanyolca, Portekizce gibi daha yaygın diller olması önemli. Bu dillerde içerik ürettiğiniz zaman hakikaten belli bir süre sonunda bir yapı kuruyorsunuz arkadaşlar. Bu da size dünyanın bambaşka yerlerinden gerek uzaktan remote olarak gerek işte birebir ofis ortamında çeşitli iş imkanlarını beraberinde getiriyor. Bunun özellikle de bölümünüzle ilgili ve farklı konularda olmasını arkadaşlar ben naçizane tavsiye ederim. Ha, burada en güzel taraf şu. Denklik vesaire gibi konularla ilgilenmiyorsun. Çünkü senin yaptığın iş o teknik tanım değil. İçerik üretimi. Ve burada bir başka önemli noktaysa bizim hep savunduğumuz bir kariyer yöntemi vardır. Bir kere yap, birden fazla şekilde sat. Yani şöyle bir şey var. Sen bir saat sattığında insanlara, saat bazlı hizmet sattığında o saatin sonunda aldığın parayla yetiniyorsun. Bugün mesela 7-8 arası bir çözüm sağladın. Birine bir şey yaptın. O 7-8'den sonra o işlem bitiyor. Ama biz istiyoruz ki o 7-8 arası yaptığın bir iş sana hayatın boyunca para getirebilsin. İşte içerik üretimi bunu sağlıyor arkadaşlar. İçerik üretiminde mesela bir video platformuna, bu YouTube olur başka yerler olur hiç fark etmiyor. Yaptığın bir videoyla aslında hayatın boyunca bir para kazanabiliyorsun. Ve bunu kendi bölümünle ilgili eğer böyle daha popüler konu başlıklarıyla süsleyip insanlara anlatırsan hakikaten izleniyorsun arkadaşlar. Yani bu her bölümde, her meslekte geçerli olan bir konu. Ve şöyle bir şey var. Özellikle bu yaptığınız içerikler teknik bir alandaysa yurt dışındaki böyle pek çok araştırmacı, pek çok farklı kişi aslında sizi buluyor. Özellikle headhunter'lar bu konuda daha da iyi çalışıyorlar. Bizde biraz daha tabii lokal bakılıyor. Çünkü ister istemez yani yurt dışındaki birini transfer etmen çok kolay değil bu döviz kurlarıyla. Ama mesela Amerika'daki birisi dünyanın her tarafına bakıyor o konuda. Acaba diyor bu konuyla ilgili içerik üreten TikToker var mı, YouTuber var mı, Instagrammer var mı? Ya da işte fenomen olmasa da ki genellikle olmuyor zaten, mikro boyutta içerik üreten kimler var? Bunları araştırıyorlar. Ve bu sayede aslında siz ürettiğiniz İngilizce içeriklerle bu yetenek avcılarının, yetenek yöneticilerinin radarına girebilirsiniz arkadaşlar. Bu yapılan bir şey, yani bu şey değil, işte çok istisnai bir örnek değil. Halihazırda zaten pek çok kişinin yaptığı ve iş bulabildiği bir alan. Dolayısıyla burada bölümünüz ne olursa olsun, işiniz ne olursa olsun bence kesinlikle bir süre en azından 2-3 yıl içerik üretip bu dünyada kendinizi geliştirmeye çalışın arkadaşlar. Ha, burada şöyle bir şey var. İçerik üretiminde hep karşılaştığımız bir nokta oluyor. O da şu. Ya benim videolarım, benim podcastlerim dinlenmiyor, izlenmiyor. Abi zaten izlenmeyecek çünkü sen teknik bir iş yapıyorsun. Ama önemli olan o seni izleyen mesela 15 kişi, 20 kişi kim? Biz buna odaklanıyoruz burada.
Seni onlarca, işte yüzlerce, binlerce boş içerik üreticisi izleyeceğine, boş kullanıcı izleyeceğine, boştan kastım bizi ilgilendirmeyen, bize bir para getirmeyecek olan kitleden bahsediyorum. Onlar izleyeceğine 10 tane yetenek avcısı izlesin bize. Önemli olan o. Ha, İngilizcem iyi değil, işte nasıl anlatacağım vesaire hiç dert değil arkadaşlar. Yani ilk başta altyazı ekleyin, İngilizce altyazı eklemeye başlayın. Zamanla zaten onları okudukça, üzerine bir şeyler yaptıkça göreceksiniz. Ki benim şu an yaptığım bu mesela. Yani kendime İngilizce olarak o kadar da iyi ifade edemeyeceğimi düşünüyorum açıkçası. Ve bu nedenle altyazı ekliyorum hepsine. Ki böylece dünyanın bambaşka yerlerindeki insanlar izlesinler. Sizlere de bunu mutlaka öneririm. Çünkü oradaki insanların etkileşimi hem size global bir kariyer inşa edebiliyor hem de daha sonraki süreçte aslında bir tatmin de yaşıyorsunuz. Yani dünyanın her tarafından insanların sizi izlemesi bambaşka dillerde çok bence arkadaşlar güzel bir imkan ve sonraki aşamada güzel kapıların da açılacağının bence bir sinyali. Son nokta ise derinlemesine uzmanlık. Şimdi ikinci madde pek bu kadar da uzmanlık içermiyordu. Yani örneğin siz bölümünüzle ilgili biraz daha böyle fütüristik, farklı bakış açıları getiren konulara değinerek de aslında yurt dışından kabul alabilirsiniz ya da teklif alabilirsiniz. Ama derinlemesine uzmanlıkta önceliğimiz pazarlamak değil, bilginin kendisi. Ama burada şöyle bir şey var. Bunun dışında arkadaşlar yine İngilizceyi kullanmak gerekiyor. Çünkü büyük oranda akademi sayesinde burada yurt dışına gidilebiliyor. Neyden bahsediyorum? Mesela bölümünüzle ilgili işte bir yüksek lisans programı açıldı Hollanda'da. Şimdi senin oraya gidebilmen için Hollanda'daki o üniversiteye ya da oradan kabul alman için burslu olarak onlara bir hikaye sunabilmen lazım. Bunun için de bölümünle ilgili mümkün olduğunca teknoloji tabanlı çözümler geliştirmeni öneririm. Ki benim mesela bu konuda çevremde hakikaten pek çok örnek var. Mesela dış ticaret mezun arkadaşlarımız, bunu en iyi gördüğüm yerlerden bir tanesi olduğu için söylüyorum. Mesela Kanada'daki bir üniversiteyle görüşüyor. Diyorlar ki ya hani okuduğun okul işte üniversite bizim çok bildiğimiz bir yer değil. Türkiye'deki bir üniversite. Seni neden böyle bir programa tam burs alalım diye soruyorlar. O da diyor ki çünkü benim bu konuda dış ticaret konusunda blockchain tabanlı çözümler geliştirebilirim. Ve işte bununla ilgili şöyle şöyle fikirlerim, planlarım var vesaire anlatıyor. Bu sayede mesela kabul aldı o okuldan. Ve şunu söylemek isterim. Yani bu tek örnek olsaydı konuyla ilgili size anlatmak istemezdim. Yani bir istisna, insanlara bununla ilgili çok da büyük bir beklentiye sokmamalıyım derdim. Ama daha sonra başka alanlarda da gördüm ki arkadaşlar bu hakikaten yaygın bir konu. Yani eğer sizin gerçekten bilgi sahibi olduğunuz ve teknolojiyle birleştirebildiğiniz bir alan varsa bölümünüzle ilgili bence mutlaka buradan bir hikaye kurgulamaya çalışın.
Hikayeden kastım şu. İnsanlara var olan bilginizi, birikiminizi doğru yansıtın. Ama bunun nerede para edebileceğini de bence insanlara aktarın. Çünkü şu anda Amerika, Kanada ve Batı Avrupa, biraz Japonya, Avustralya da buna dahil, bu ülkelerde en çok akademinin kafa yorduğu konu biz elde ettiğimiz bu birikimi, bu çıktıyı nasıl paraya dönüştürebiliriz? Şirketler için ya da kendimiz için. Buna kafa yoruyorlar ve sizler de bu noktada elde ettiğiniz birikimi nasıl paraya çevirebilirim? Bunu düşünerek bence mutlaka arkadaşlar hikaye kurgulayabilirsiniz ve kurgulamalısınız da. Yani kariyer yönetiminizi şöyle düşünelim. Burada birkaç farklı bakış açısı olacak, birkaç farklı yol olacak. Bence bunlardan bir tanesi mutlaka bu derinlemesine uzmanlık konusu olsun arkadaşlar. Şimdi biz şunu çok duyuyoruz. İşte üniversitelerdeki söyleşilerde ya da konferanslarda ya abi ben çok işte bölümümle ilgili farklı fikirlerim var ve bunları yapmak istiyorum ama işte Türkiye'deki piyasa, Türkiye'deki koşullar beni bu konuda ikna etmiyor ya da işte motive etmiyor ya da izin vermiyor. Olabilir, yani bu bazen olan bir şeydir. Belki de senin fırsatın olan konu Türkiye'nin bambaşka bir yerindeki bir şirkette ya da bir kurumda. Dolayısıyla oraya ulaşamadığın için belki doğru bir eşleşme yakalayamıyorsun. Ama bunun için işte elinde internet gibi bir imkan var. Ve burada dünyanın bambaşka yerlerindeki okullardan kabul alma şansın var. Ve bunu sadece şey olarak söylemiyorum. Yani bu üç madde için de geçerli. Gerek buradaki derinlemesine uzmanlık, gerek buradaki içerik üretimi, gerek ilk maddedeki Erasmus. Yani buradaki amaç şu değil. Mutlaka işte bir şekilde yurt dışına kapağı atalım. Hayır. Yani kariyer yönetimi bir yol. Ve eğer bu yolun bir parçası olarak yurt dışına gitmen ve orada eğitim alman, eğitim vermen, bir şeyler yapman gerekiyorsa bunu yapacaksın. Belli bir dönemde Türkiye'ye gelip bunları aktarman gerekiyorsa bunu yapacaksın. Ya da istiyorsan bunu, kariyerin için bunun doğru olacağını düşünüyorsan bunları yapacaksın. Buradaki amacımız mümkün olduğunca kariyer yönetiminin sürdürülebilir olması. Sürdürülebilir ve düzenli ilerleyen, birikimsel bir yolda gitmesi. Çünkü arkadaşlar şu anki jenerasyonda, bizim kuşağımızda ne iş yaparsak yapalım bir şekilde aslında daha fazlasını yapıp daha fazlasını elde etme isteğimiz ve iştahımız var. Bunu ben de yaşıyorum. Öte yandan konuştuğum pek çok üniversite öğrencisi, lise öğrencisi arkadaşlarımda da bunu görüyorum. Dolayısıyla bence bu üç madde, gerek Erasmus staj programı olsun, gerek içerik üretimi, gerek derinlemesine uzmanlık, bence kesinlikle size bu konudaki konuyla ilgili beklentinizi, isteğinizi, talebinizi karşılayacaktır. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bu konularla ilgili her zaman bize sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi iletebilirsiniz. Aynı şekilde eleştirilerinizi iletebilirsiniz yorum kısmından. İlla ki bu konuda bizim eksik gördüğümüz ya da işte göremediğimiz kısımlar olabilir. Bunları da sizinle konuşarak, tartışarak belki öğreniriz biz de bu sayede. Bunun haricinde eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız Bu video size bir şeyler kattıysa bilgi, birikim, fikir anlamında bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü bu sayede videolar daha fazla insana ulaşıyor ve biz de açıkçası bu konuda daha fazla motive oluyoruz. İnsanlar bizi izledikçe, yorum yaptıkça, beğendikçe açıkçası daha fazla şey öğretmek için daha motive oluyoruz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.